Emre, bugün sizlere bir bilgi videosuyla daha karşınızdayım. Kariyerde çok işinize yarayacak bir bilgi vereceğim size. Şimdi Q'ya basıyoruz klavyede oynayanlar için. Burada aktivitelerim var. Kaydırıyoruz. Burada kataloglar var arkadaşlar. Bende sadece bu kaldı. Kulüp el değiştirdi. Sizde daha önceki seviyelerde de vardır. Ben onları aldım. Bunu yaptığınızda size sezon başı yapabiliyorsunuz sadece. Bir de leveliniz yetiyorsa. Önceki leveller de var. İlla 35 level değil. Ben diğerlerini kullandım. Bütçeniz otomatik artıyor. Bundan bir öncekinde 75 milyon veriyor. Yani bayağı yararlı bir şey. Level 35 olursak, yani olursam ben de Bursaspor'da kullanacağım. Bunu göstermek istedim sizlere. Kariyerde bütçeniz otomatik olarak artacak. Bu bir hile falan değil arkadaşlar. Bu direkt FIFA'nın kendisinin koyduğu bir özellik. Kulüp el değiştirdi diyor zaten. Milyoner bir adam kulübe mali destek oluyor işte. Öyle. Evet arkadaşlar, bu videoda bunu anlatmak istemiştim. Bir bilgi videosunun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.